Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün atoi fonksiyonunu yazacağız. Öncelikle atoi fonksiyonunun ne işe yaradığını hakkında biraz konuşalım. Atoi fonksiyonu char array şeklinde bulunan sayılarımızı integer'a çeviriyor. Yani şöyle bir örnek verebilirsek, biz buraya şu şekilde mesela 1, 2, 3, 4 tarzı bir şeyler girdik. Bizim atoi fonksiyonumuz bunu direkt sayı olan 1, 2, 3'e çeviriyor. Şimdi isterseniz bir başlayalım. Önce bir tipini belirtelim. Int tipinde return edecek. Ft atoi. Değişkenimiz bir char pointer alacağız. Şimdi şöyle bir durum oluyor atoi'de. Bir boşlukları geçmemiz gerekiyor. İkincisi bizim sayımızın pozitif mi negatif mi olduğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü rakamları toplamamız gerekiyor. Yani char tipindeki rakamları sayı tipindeki rakamlara eşitlememiz gerekiyor. Şimdi bunun için iki tane değişkene ihtiyacımız var. Birincisi sayımızı tutacak. Int tipinde number ya da num diye bir değişken. İkincisi de sign diye bizim işaretimizi tutacak bir değişkenimiz olacak. İlk başta değişkenlerimizi bir tanımlayalım. Num 0 olacak. Sıfırdan başlayacak bizim num. Sign da 1'den başlayacak. Pardon. Şimdi burada neden sıfırdan başlıyor mu diye soracak olursanız şu şekilde. Şimdi bizim burada tutmak istediğimiz şey artı ya da eksi olup olmadığını etmeye çalışıyoruz, kontrol etmeye çalışıyoruz. Ve sign'ımız eğer yani girilen sayıda eksi varsa sign'ı eksi 1 ile çarpacağız. Yoksa bir şeklinde pozitif olarak devam edecek. En sonunda num değişkenimize sign değişkenimizi çarpıp sayımızın negatif ya da pozitif olduğunu belirleyebileceğiz. Şimdi while döngüsüyle biz bir işe başlayalım. Pointer, aslında bu str bir pointer. Str'nin tuttuğu array'deki ilk adresi işaret ediyor. Buradan bizim büyük eşittir 9 ve pointer str küçük eşit 13 olması lazımdı. Buna nasıl bakacağız? Şöyle bir terminalimizi açalım. Buradan bir man ASCII yazalım.
Şimdi burada tab dan şu 13'e kadar bunların hepsi tab ve onun türevleri ve 32 space, yani boşlukları önce bir kontrol edeceğiz. Şimdi bu fonksiyonları alacağız. Bir de şöyle yapalım. Şuraya bir tane atalım. Şuraya bir tane atalım ve diyelim ya da veya tamamdır. Bizim str'nin 32'ye eşit olup olmadığını kontrol edelim. Şimdi while döngümüzü açalım. Parantezlerimizi açalım. Burada şeyi geçeceğiz. Bu boşlukların hepsini geçeceğiz. O yüzden str'imizi arttırıyoruz. Burada başka herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Şimdi boşlukları geçtik. Yani şu şekilde söyleyeyim ben size. Şimdi bize boşluk tab tarzında verildi. Sayımız eksi 12 olsun mesela. Bizim amacımız dediğim gibi burada 12 eksi 12 bulabilmek. Buna dönüştürebilmek için önce buradaki boşlukları geçtik. Sıra ikinci adım olan işte pozitif mi negatif mi olduğunu kontrol edeceğiz. En sonunda sayımızı bulacağız. Şimdi burada bir if bloğu açalım. ASCII tablosuna tekrardan gelmek istiyorum. Burada da nerede? Evet, artı 43'e denk geliyor. Eksi 45'e denk geliyor. Şimdi bunu da kullanabilirsiniz. Tek tırnak eksi de diyebilirsiniz. İkisi de olur. İkisini de kabul ediyor. Ben daha çok sayıyla gidiyorum. O yüzden sayıdan devam edeceğim. Burada 45 ise yapacağı iki tane işlem var. Birincisi, bir saniye. Birincisi bizim sign'ımızı eksiyle çarpacak. Çarpı eşittir eksi 1. İkincisi str'imizi arttırıp devam edeceğiz. Başka bir işleme gerek yok. Bir de artı işareti de konabiliyor. Yani artı bir ifadeyi değiştirmiyor ama konulduğu zaman bizim fonksiyonumuzu bunu da görmesi lazım. Patlamaması için. Tekrardan onun için de bir ifade açıyoruz. Else if diyelim. Tekrardan burada 43. Da artı. Burada da sadece str'yi arttırıp devam edecek. Herhangi başka bir işlem yapmasına gerek yok. Eğer artı ve eksiler varsa da onun içinde tekrardan bir if bloğu açalım. Yani artı eksi artı eksi de verebilir. En sonunda eğer eksi fazlaysa eksi, artı fazlaysa pardon, şu şekilde oluyor.
Eksi tek ise, eksi sayısı tekse sayımız eksi, çiftse çift olarak algılanıyor ama fonksiyonumuzun bunu algılayabilmesi için, pardon, çok özür dilerim. Fonksiyonumuz bunu algılamayacak. Aksine bir daha eksi ya da bir daha artı varsa hiçbirini algılamayacak. Direkt geçecek. Yani sadece bir tane eksi ya da bir tane artı kullanabilecek. Bizim burada asıl amacımız gerçek ATÜ'yü tekrardan yazmak olduğu için gerçek ATÜ'nün fonksiyonundan şey yapıyoruz. Burada return 0 diyeceğiz. Yani fonksiyonumuz çalışmıyor aslında. Bir değer return etmiyor. Null return ediyor. Şimdi while döngüsüyle tekrardan şimdi sayımızı bulacağız. Eğer fonksiyonun bizim elimizin içinde str 48'den, yani sıfırdan, şöyle tekrardan göstereyim. Sıfırdan 57, 0, yani 48'de 57 arasında olacak. Yani bizim bütün char tipindeki sayılarımızın, numaralarımızın hepsini barındırması gerekiyor. Bu barındırdığı zaman aslında while döngüsü içine girecek. Büyük eşittir, pardon, ve str küçük eşittir 57. Ve bizim şeyimizin boş olmaması lazım aynı zamanda. Yani null ifade ya da işte array'in bitmemesi lazım. Array'in bittiğini göstermemesi lazım. Array'in içi dolu olması lazım. Şimdi başlayalım. Şöyle 10 diyebiliriz ve şimdi burada A'yı neden 10'la arttırdığımızı ve neden şey yaptığımızı yazdıktan sonra size hemen anlatacağım. Sonra str artı artı. Şimdi pardon, A yazmışım. Num değerimiz olacak. Num değişkenimiz olacak. Şimdi num değişkenimizi biz 10'la çarpıyoruz. Neden 10'la çarpıyoruz? Şimdi biz her defasında işte şöyle göstereyim. Mesela 123 sayısını alacağız. İlk başta biri görecek, biri algılayacak. Biri algılayıp toplayacak. Yani 10'la çarpacak aslında. Şuraya A0, num 0'dı. 0 ile 10'u çarptığı zaman 0 olacak. Sonra aşağı tarafta da ASCII değerinden 48'den çıkarıyoruz. Yani doğal şey olarak kalıyor. 9, 8, 7, 6. Hani o anki basamak, o anki neyse 1 ise mesela 1 olarak numla topluyor.
Şimdi biz 1'i topladık. 2 geldiği zaman, 2'yi de topladığı zaman aslında 12 ifadesini bize vermesi lazım. Bunu verebilmek için her defasında num sayısını 10'la çarpıyoruz. Yani bir basamak kaydırıyoruz. İlk başta num'u 10'la çarptı. Sonraki adımda artı 2 ekliyor. Artı 2 eklediği zaman 12 oluyor. Bir dahaki işlemde tekrardan gelip kontrol ediyor. Bir number ve içi de dolu. Tekrardan içeri giriyor. 10'la çarpıyor ve 3 ekliyor. Bu şekilde devam ediyor bizim fonksiyonumuz. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra biz bir return ifadesi döndüreceğiz. Bu ifade de en son num değişkeni ile sign'ın çarpımı şeklinde olacak. Böylelikle return'ümüz, yani fonksiyonumuz tamamlanmış olacak. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi çalışmalar.